Allah'ıma şükürler olsun ya.
Şimdi ne yapacağız?
Ne?
Şimdi ne yapacağız?
<laughs> Buraya kadar. Duydun mu beni? Bitti gitti. Simay belasından kurtuldum. Bir daha senin yüzünü gören Ferhat gibi olsun. Ha. Bak. Ama o <laughs> oyununa gelirsen, yine bir haltlar karıştırırsan sen bilirsin, benim problemim değil. Bak. Sonuna kadar uğraşırım. Sonuna kadar uğraştırırım. Sen benden kurtulamayacağını biliyorsun değil mi? Şş. Suratıma bak benim, biliyorsun değil mi? Eğer bir daha senin bir yanlışını görürsem, bir tane hatanı görürsem, işte o zaman ben sana biliyorum yapacağımı. Gerisi sana kalmış yani. Şimdi ne halin varsa gör.
Ferhat senin yüzünden benim peşime dadandı. Sen benden sıyrıldın. Ben ne yapacağım şimdi? Kuzey! Efendim.
Geçmiş olsun. Hasret giderdiniz mi kocam?
Ölüyordum az daha. Neredeydin?
Kazasız belasız atlatmışsın. İyi iyi.
Hani beni koruyacaktın? Hani sen varken bana kimse bir şey yapamazdı? Neredeydin Kuzey boğazımı sıkarken?
Şşt, sen bir sesinin tonunu ayarla bakayım.
Bir de güvendesin dedin bana. Sana bir şey yapamaz dedin.
Becerikli çıktı bizimki. Seni bu kadar erken bulacağını gerçekten tahmin etmemiştim. Bak hakkını yemeyeyim.
Kağıt aldı elimden. Boşanacağıma dair vekalet imzalattı zorla. Sonra da savcılığa getirdi ifade vermem için.
Tahmin etmiştim bunu.
O da yalnız değil artık. Bekir diye biri yardım ediyor. Beni de onun sayesinde buldu herhalde. Dün akşam duydum telefonda konuşurken. Teşekkür etti ona. Ben ne yapacağım şimdi? Bir sürü adam etrafımda, sen ortada yoksun.
Bekir mi dedin sen?
Tanıyor musun?
Hı, tanımıyorum. Ama öğreniriz kimmiş. Şimdi beni dinle. Gelip seni alacaklar. Ayrılma oradan. Benim eve götürecekler.
İstediğin her şeyi yaptım. Lütfen sana yardımım dokunmaz artık benim. Bırak artık gideyim. Kuzey'le benim işim bitti.
Kes sesini de dinle. Şimdi hemen bin o arabaya. Ve evde benim dönüşümü bekle.
Sen neredesin?
En kısa zamanda geleceğim yanına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.